Merhaba, ben Rabia Sakal. Buradan Diyarbakır'dan buraya Kırıkkale'ye geldik. Ee, ihaleleri tutuyoruz, orman ihalelerini. Burada meşe odunları kesiyoruz, kömür haline getiriyoruz. Ee, e, şartlar çok zor bu arada. Burada hem ben bir kadın olarak, kadın girişimciyim bu arada. Bir kadın olarak hem ihaleler hem ev işi hem burada çocuklar falan zor oluyor. Ee, pek bu işi yaptığımızda bize pek kar da kalmıyor fazla. Ee, biz e, çadırlarda yaşıyoruz işte. Ee, çadırlarda yaşamak da çok zor. Sürekli soba, üşüyoruz burada. Kış geldi mi pek işleri hani zamanda bitirmediğimizde kış üstümüze geliyor. Ee, bitirdiğimizde tekrardan eve gidiyoruz. Öyle yani mevsimlik işi, bahardan kışa çalışıyoruz burada.
Diyarbakır'dan geldik buraya. Buraya çalışmaya geldik. Ee, işte gördüğünüz gibi dört beş haneyiz. Çadırlarımızı kurduk. Çoluk çocuk demeden hepsini buraya getirdik. Tam bir kilometre aşarak Kırıkkale'ye vardık. Ondan sonra ailece e, sahamızı bölüşüyoruz. Bölüştüğü zaman herkes kendi payını kesiyor. Kestiği zaman e, bu diyorlar, çekiyorlar traktörle buraya. Buraya getirdiği zaman çatıyoruz biz. İlk önce hepsini çattıktan sonra saman atıyoruz. Samandan sonra toprak atıyoruz. Ateşe verdiği zaman e, arkadaşlar birbirimize yardım ediyoruz. Gece nöbeti saat saat değiştiriyorlar birbirimizi. Bu e, ocak normal en azından on beş gün ateşte kalıyor. Ateşte kaldığı zaman bir de on beş gün geçtikleri zaman sönüyor. Söndüğü zaman laylon atıyoruz üstüne. Beş, bir hafta giderken bütün e, ateş sönüyor. Söndüğü zaman yavaş yavaş çıkartıyoruz biz. Duman yani zor zor diyebiliriz yani. Bir de çıkarttığı zaman bunları torbayla hepsini torbalıyoruz, un çuvalı. En azından altı yedi ay kalıyoruz buradan. yedi ay çoluk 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 çocuk demeden birlikte çalışıyoruz. Tozun içinde, dumanın içinde, yani ekmek parası Çalışmaya devam ediyoruz. Bunu soğuğu var, bunu tehlikesi de var. Ondan sonra işte böyle ailece geliyoruz. Çalışmaya devam ediyoruz. Ekmek parası.
Oy felek geç bu çiyedi mala babe
Buradan toz ne kadar?
Mahmut, abi. Yok yok.
Ka kerem fam, ka. Ra kerem marwan ka.
Ama halim küçük divana ma yani. Ama normal طيب. معلش شباب ne verdim ben?
Ben seni
Bilsin.
معلش
Selam aleyküm.
Sana.
Hadi gidelim. Sağlık. Öyle kuru.
Biraz çapkındır ha. Bakma öyle.
Ne? Nem röportaj. İçerideki gidelim.
Bak Arap. Eee wala waniko. Ya kasım mesim edik.
ولا مش كثيف
Wala burada var. Gel iş parçası film var.
Baş baş.
Bayım.
Hastalıkların yayılmasını
Sağ uçuk mu?
Kamera içeride.
Selamünaleyküm. Aleyhisselam. Kuzey.